Dur lan.
Tekrardan başlasın.
İyi akşamlar benimkisiler. Arkadaşlar bugün Adana'da bir yağmur var. Bu gece saat 10.30 itibariyle maşallah maşallah. Gülcan ablanın mutfağına girerseniz görürsünüz. Rabbimin hikmetinden sual edilmez. Allah'ımın hikmetinden sual edilmez. Rabbime Haziran'ın 12'si 13'üne gireceğiz. Rabbimin verdiği yağmura bakın. Rabbim ne eylerse güzel eyler, kendi eyler. Şükürler olsun Rabbime.
Dur.
Her damlasına, her damlasına kurban olurum ben.
Yolu. Yolu tut, yolu, yolu, yolu. Yolu, yolu, karşı kal.
Maşallah.
Karşı kal, karşı.
Maşallah, maşallah. Maşallah. Arkadaşlar Haziran'ın 12'si 13'ü, yarın sabah 13'ü olacak. Böyle yağmur görülmemiş. Bunda da var bir hayır keremet. Allah'ımıza bin kere şükür olsun. Dedim çekeyim, benim izleyicilerim de görsün. Kanalımda görürsünüz arkadaşlar. Rabbime şükürler olsun. Allah'ıma şükürler olsun. Elektrikler de kesildi. Şu an itibariyle elektriklerimiz kesilmiş bulunmakta. Bakın arkadaşlar. Size sokağı göstereceğim. Bakın arkadaşlar nasıl yağmur yağıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ıma şükürler olsun. Tebarek Allah maşallah. Tebarek Allah maşallah. Rabbime şükürler olsun. Hikmetinden sual edilmez. Kurban olduğum Allah'ım. Sen ne eylersen güzel eylen. Rabbim bin şükürler olsun. İzleyicilerim. Seyredin. Yarın sabah veya bugün gece yarısından sonra izleyebilirsiniz. Hemen çekimden sonra YouTube'da paylaşacağım. Gülcan ablanın kanalına girerseniz görürsünüz videomda. Şu anda çılgın telefonun kamerasına vuruyor. Allah Allah, kurbanım sana ya Rabbim. Kurbanım sana ya Allah. Şükürler olsun Rabbim sana, her damlana. Sual edemeyiz biz. Bu arada tüm izleyicilerime teşekkür ediyorum. Videolarım bayağı görüntü alıyor. Bayağı paylaşımlar, beğenimler alıyor. Biz de seviniyoruz bu arada. Sizlere teşekkür ediyorum. Abone olursanız, like atarsanız daha çok sevinirim.
Rabbim, Rabbim, Rabbim. Sual edilmez senin hikmetinden Allah'ım. Evet. Bu arada balkonum çok geniş arkadaşlar. Gece. O yüzden çekimim belki size ters gelebilir ama gece çekim yapıyorum.
Dönüyor.
Gece yaptığım için. Şimdi dünya ışık kesilmeyecekti. Size karşı tarafı gösterecektim.
Ya bu tarafa gel, bu tarafa.
Su böyle akma akıyor.
Güzel.
Su böyle akma akıyor. Evet. Bu gece kameraman benim.
Karşıya göster, karşıya.
Kameraman benim bu gece. Bakın arkadaşlar. Nasıl su akıyor. Rabbim sana şükürler olsun Allah'ım. Haziran'ın 12'si. Yarın sabah Haziran'ın 13'ü. Rabbimin hikmetinden sual edilmez. Maşallah maşallah. Maşallah. Sanki özellikle kendi dökülüyor arkadaşlar. Hiç sanki yağmur yağmıyor. Kurban olduğum Allah'ım. Senin hikmetinden sual edilmez. Damdan akan suyu görüyor musunuz? Borudan akan su. Görünüyor mu görünmüyor mu bilmiyorum arkadaşlar. Az bir şey görünüyor bakın. Borudan akan su. Rabbim senin damlana kurbanım Rabbim. Binlerce şükür olsun Allah'ım sana. Her şeye derde deva.